Gençler merhaba. Bugünkü denememizin e, geometri sorularını çözmeye başlayalım hemen. yirmi dokuzuncu sorumuza baktığımız zaman e, bir sayı doğrusu üzerine yerleştirilmiş bir pergel görüyoruz. Pergelin ucu e, eksi üç noktasında sabitleniyor. Ve pergelin ucu ile kalem arasındaki mesafe dört birim olacak şekilde bir çember çiziliyor diyor. E, buna göre bu çemberin sayı doğrusunu kestiği noktalardan biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sağ tarafta ve sol tarafta iki tane noktayı kesmek zorunda kalacaktır. Eksi üçten dört birim uzaklıktaki nokta sağ taraftaki nokta kimdir dersek bir noktası olmuş olacaktır. Şu noktadan geçecek. Ee, sol taraftaki nokta nedir dersek dört birim gidecek olsak arkadaşlar burada da. Şurada da eksi yedi noktasına gelmiş olacağız. Dolayısıyla şıklarda gördüğünüz cevabın arkadaşlar buradan eksi yedi olduğunu söylemiş oluyoruz. otuzuncu soruda yukarıdaki duvarda yer alan boşluğa fayans döşenecektir. Döşenecek fayansların ebatları verilmiş, dikdörtgen oldukları söyleniyor. Düzgünce kesilebildikleri bilinmektedir denilmiş. B C uzunluğu yirmi dört, A C uzunluğu yirmi beş olduğuna göre her sırada tek fayans parçası kullanılmak ve fayanslar arasında kullanmak ve fayanslar arasında boşluk kalmamak üzere en az kaç fayans kullanılır? Şimdi A C uzunluğumuz yirmi beş, B C uzunluğumuz yirmi dört, yedi, yirmi dört, yirmi beşten buranın yedi olduğunu yakalamış oluyoruz. Bu arada şu boşluğun dikdörtgen şeklinde olduğuna dair bir işaret yok. Soruyu tam anlamıyla oluşturamamış gibiler. Biz burayı dikdörtgen baz alacağız arkadaşlar. Buraya fayans yerleştireceğiz de olabildiğince en büyük fayansları düşünmemiz lazım ki minimum şekilde fayans sayısını elde etmeye çalışalım. Fayanslar da kesilebildiğine göre denilmiş arkadaşlar. Fayansların ebatları da altıya on altı. Yani şöyle düşünecek olsak bir tane fayans için şurası altı, burası on altı olacak şekilde düşündüğüm zaman ben bunu şöyle bir tane fayans yerleştirirsem burada bir boşluk kalacaktır. Onu şöyle düşünelim o zaman. Şimdi boyumuz da on altı. O altıyı ben yani burası zaten buraya bir birim kalacak. İkinci bir fayans kullanmak zorunda kalacağız yani. Şöyle düşünelim. Diğerini de şöyle yerleştirmiş olalım. İstersen ben bunu beşe iki şeklinde de ayırabilirim. altıya bir şeklinde de dörde üç şeklinde de ayırabilirim. Ve yani bu fayansı, bir tane fayansı kestiğim zaman o bir parçası bu. Diğer ikinci fayansı kestiğim zaman da diğer parçası bu olmuş olacak şekilde. Kalan kırık parçaları da buraya yerleştirecek şekilde düşünebilirim deyip buradan sorumuzun cevabını en az olacak şekilde iki tane olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
otuz birinci sorumuzda birim karelerden oluşan şekilde O merkezi çember A noktasından geçiyorsa başka hangi noktalardan geçer diye sorulmuş. Şimdi O merkezli bir çemberimiz var. A noktasından geçtiği bilindiğine göre derken bu çemberi böyle çizmekle uğraşmıyoruz. Şimdi çemberin tanımını hatırlayacak olsak düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların birleşimi kümesine, geometrik yerine çember denir diye bir tanım vardır. Yani bu nokta madem çemberin üzerinde, bu nokta ile merkez arasındaki uzaklık çemberimizin yarıçapı olmak zorundadır. Burada görüldüğü üzere bakın şuradaki Pisagor üçgenini oluşturduğumuz zaman arkadaşlar bu üç, dört, beş üçgeninden yarıçapın beş olduğunu göstermiş olacaktır. Yani yarıçapı beş olan bir çember var demek ki burada. Demek ki O noktası ile arasındaki uzaklık beş birim olan noktalar çemberin üzerinde bulunması gereken noktalardır arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir, iki, üç, dört, beş olarak bakın E noktası kesinlikle görülüyor. Burası beş birim mesafeye sahip merkezli. E noktasından geçmek zorunda. Yani içerisinde E olmayan seçenekler olan C ve Edirne seçeneklerini eleyebilirsiniz. Başka görebileceğimiz, yani şu an göz kararı mesela F noktası ile O arasındaki mesafeye baktığınız zaman şuradaki Pisagor'dan hiç beş geleceği falan görünmüyor. Aynı şekilde şuradaki Pisagor'a baktığınız zaman L de gelmiyor arkadaşlar. K noktasına bakacak olursanız bakın şöyle bir ayar çekelim isterseniz. K noktasının merkeze olan uzaklığı yine şurada bir dik üçgen oluşumuna geçecek olursak burada yine üç, dört, beş üçgenini görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve K noktasından da geçtiğini söyleyebiliriz. Ee, ve sorumuzun cevabında E ve K olduğunu, yani Adana olduğunu söylemiş oluyoruz. otuz ikinci sorumuzda alt ve üst tabanı R yarıçaplı daire olan prizmalar silindir denilir. Dairenin çevresi iki pi, alanı pi r karedir diye bir tanım verilmiş. Yarıçapları iki santim olan yan yana bulunan üç eş silindir uzunluğu en kısa olacak şekilde bir iple bağlanıyor. Gergin bir ifadesi de kullanılabilir orada arkadaşlar. Buna göre ipin uzunluğu en az kaç, kaç santim olmalı diye sorulmuş. Şimdi e, yani bu yapıya şöyle bir kuş bakışı üstten baktığınızı düşündüğünüz zaman şöyle bir durum vardır. Bunu biraz daha şöyle yapalım isterseniz. Bu çemberleri ben şuraya çizmek istiyorum arkadaşlar. üç tane birbirlerine dıştan teğet olacak şekilde şöyle çemberler düşünelim. Ve bu çemberlerin etrafına sarılmış olan bir ip, gergin bir halde yani. Şöyle şuradan şöyle geçtiğini düşünelim arkadaşlar. Evet, yani üstten şöyle kuş bakışı baktığımızı düşünecek olursak bu ipi yani yukarıda şurada da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Aynı mantığa gidebilirsiniz. Yarıçapların iki olduğu söylenmiş. Bunlar dıştan teğet oldukları için bir kere merkezler arasında kesinlikle bir köprü atacaktır. Bu kırmızı ipin uzunluğunu bulacağız biz arkadaşlar. Böyle yaptık artık orayı. Şuraların şu şekilde bir birleşmesini sağlayan teğetlere değme noktalarını birleştirmiş oluyorum yani orada.
Aynı zamanda şu uzunluklar da vardı. Yarıçaplarımızın iki olduğu bilinmekte. Burası da iki birim. Şurası dört birim olacaktır. Burası iki birim olacaktır. Şurası doğrusaldır zaten. Buranın sekiz. Şunun da aynı şekilde sekiz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Uzunluk birimi olarak da santimi kullanacağız orada. Şimdi şurada bombeli kısımlar kalmış oluyor bakın. Burada bir yarım çemberimiz var. Bir de şurada bir yarım çemberimiz var. Yani ipin uzunluğu içerisinde şu sekiz, sekiz, on altı cepte zaten. Bir şu yarım e, yaylar kaldı yani. Onlara dikkat etmemiz lazım. O iki yarım yayın toplamı da zaten e, tam bir çembere eşdeğer olacaktır. E, yarıçapı iki olan tam çemberin çevresi nedir dersek iki pi r'ye gittiğiniz zaman da oradan da dört pi gelmiş olacaktır. Ve dolayısıyla buradan da cevabımızın on altı artı dört pi olduğu söylenmiş oluyor arkadaşlar. Burada alanda pi r kare olarak vermesi ne kullanmadık. Alana dair bir şey kullanmıyorsunuz da görüldüğü üzere. Yani bazı bilgiler böyle kafa karıştırıcı niyetle verilebilir. O da aklınızda bulunsun. Devam edelim. otuz üçüncü soruda arkadaşlar kenarları yedi santim, üç santim olan karelerden oluşan şekildeki yapının köşesine bağlı K T ipi gergin durumda tutup yapının etrafına saat yönünde döndürerek sarılıyor diyor. Bak buradaki ifade şuna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Burada gergin ifadesi kullanılmış. E, İpin T ucu P noktasına kadar gelebildiğine göre ipin uzunluğu kaç santimdir? Eski tip sorulardan biri. E, Eski kaynaklarda görebileceğiniz sorulardan biridir. Şimdi bu ip K noktasına bağlıyken bu ipi döndürürken dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Yani bu T noktası ipin uzunluğunu kaç olarak vermişti bu arada? Ha, ipin uzunluğu vermiyor zaten. İpin uzunluğunu istiyor bizden. İki tane karemiz var. Burası yedi. Şurası üç birim. Dolayısıyla şuraya bir dört birim aktarmış oluyoruz. Burası üç birim. Şimdi ipi şöyle düşünün bakın. Ben buradan mesela sabitledim. Bu böyle dönerken ilk başta gelecek şuraya. Şurada şöyle durmak zorunda kalacak. Ondan sonra şurayı bir yapalım isterseniz. Şuradan şuraya geçiş yapacak. Burayı böyle içeriden dolaşmaya gitmeyecek. Yani orada gergin bir hale gelecek. Yine farklı renk alalım olmazsa. Buradan buraya şöyle bir geçiş yapacak arkadaşlar. O da görüldüğü üzere üç, dört, beş üçgenden şuranın beş birim olduğunu söyleyecektir. Yani bir yedi var. Bir beş var. Doladık. E, ipi dolamaya devam edecek olsanız buraya bir dolamak zorunda kalacaksınız. üç en sonunda şuraya dolamak zorunda kalacaksınız. P noktasına kadar gelebildiğine göre dediği için arkadaşlar. yedi artı beş artı üç artı üçten sorumuzun cevabına bu şekilde ulaşmış oluyoruz. on iki, altı da oradan geliyor. Cevabımız da buradan on sekiz olmuş olacaktır. Bu gergin ifadesi etkili bakın. Burada ip şuradan şu şekilde gelmeyecektir yani. yedi artı dört artı üç artı üç artı üç derseniz tuzağa düşersiniz arkadaşlar. Gerginden e, kastı burada şöyle bir geçiş yapmasını sağlamak gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu sorumuzun cevabını da on sekiz olarak bulmuş olduk.
Devam edelim. Bir sonraki sorumuzda bir katlama sorusu görüyoruz. Birinci şekildeki A B C üçgeni A B kenarı A C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıyor. A B kenarı A C kenarı üzerine. B noktası B üssü noktasıyla çakışıyor diye görünmüş bakın orada. Ya biraz böyle bir cılız göstermiş ama yani şunu fark etmemiz lazım. Ee, hani katlama sorularında birbirine eş olan üçgenler olmak zorunda. Şu mavi üçgenle şu kırmızı üçgen eş üçgenlerdir arkadaşlar. E birbirine eş ne var ne yoksa hepsini gösterin. Yani açılara varıncaya kadar. Mesela buradaki açıyla şu açı aynı olmak zorundadır. Şöyle bir sembol verilebilir. Şu uzunlukla şu uzunluk aynıdır. Bu A B üssü uzunluğuyla şu A B uzunluğu aynıdır. Buradaki açılar da aynıdır bakın. Şimdi soruda burayı doksan derece verdiğine göre buranın tamamı da doksan derece. O zaman kırk beş kırk beş diye ayrılmak zorunda kalacak. Bu açıyı vermesinden dolayı tabii öyle görünmüş oluyor. B üssü D uzunluğunu üç olarak vermişler bize. B B üssü uzunluğu isteniyor bakın orada arkadaşlar. Yani burada oluşan yapının da deltoid olduğunu söyleyebiliriz. O deltoidin şu köşegeni isteniyor bizden. Bu arada deltoidin köşegenleri birbirine diktir. Bunu da unutmayalım. Şimdi bu uzunluğumuz üç birimse o zaman şu uzunluğun da üç birim olması gerekiyor. Bunu baştan söylemiştim. Çift tırnaklarla sembolize etmiştim orayı. Benden de B B üssü uzunluğunu istediğine göre arkadaşlar bunu da basit bir şekilde aslında buradaki kırk beş kırk beşin ayrılmasını kullanmadık ve doksan derece direkt burada bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni yakalayıp buradan da sorumuzun cevabının üç kök iki olduğunu görmüş olduk. otuz beşinci soruda e, üçgen şeklindeki bir koşu pistinde sabit hızla koşan bir vatandaş var. A noktasından koşmaya başlıyor diyor. A B yolunu en çabuk, B C yolunu ise en geç sürede tamamlanmış, tamamlamıştır diyor. B C yolunu. Şimdi bunun anlamı şu olacak galiba. Önce sorunun alt kısmına devam. Buna göre üçgen şeklindeki bir koşu pistinin iç açılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. A B yolunu en çabuk. A B yolunu en çabuk. O zaman burası kısa kenar olacaktır. B C yoluna en geç, o zaman burası da uzun kenar olacaktır şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Ee, A C'ye dair bir yorum yapılmış mı dersek yok. Buna göre üçgen şeklindeki bir koşu pistinin iç açılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi derken burası en uzun kenar. Bunlar arasında en uzun olan diye o şekilde bir tabir kullanmış diye görüyoruz arkadaşlar. O zaman en büyük açımızın A açısı olması gerekli. Ee, en kısa kenarımız da A B olduğu için onu gören açının da C açısı olduğuna göre en büyükten küçüğe doğru sıralama yapacağım ben arkadaşlar. Ee, C olması gerekli diye şuraya da C'yi yerleştirmiş olalım. Ve ortadakinde B açısı olması gerektiğini savunacağız artık arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru bu şekilde bir sıralamamız var. Küçükten büyüğe doğru da C, B, A diye bir sıralamamız olmuş olacaktır diyoruz.
otuz altıncı soruda şekilde gösterildiği gibi bir küpün içerisinde küpün her bir yüzeyinin orta noktasına bir köşesi değecek şekilde düzgün sekiz yüzlü yerleştirilmiştir. Küpün hacminin düzgün sekiz yüzlüye oranı nedir diye soruluyor. İsterseniz bu soruyu temiz bir e, sayfa üzerinde bir değerlendirelim arkadaşlar. Yani bu yoruma dayalı bir soru şeklinde de gelebilirdi. Şöyle de olabilirdi. Yani mesela bazen sorulabiliyor. Bir küpün, yani sözel bir ifade şeklinde sorulabiliyor. Bir küpün bütün yüzeylerinin ağırlık merkezlerinin birleştirilmesiyle oluşan cisim nedir? Şeklinde bir soru şeklinde de karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Şimdi biz bir tane bir küp çizelim. Elimizden geldiği kadarıyla şöyle bir çizmeye çalışalım. Bu küpün bütün yüzeylerinin ağırlık merkezlerine bak. Mesela şu sol taraftaki yüzeyin ağırlık merkezi burada. Tabandaki yüzeyin ağırlık merkezi burada. Sağ taraftaki yüzeyin ağırlık merkezi, arka taraftaki yüzeyin ağırlık merkezi, ön taraftaki yüzeyin ağırlık merkezi, tavandaki yüzeyin ağırlık merkezi. Bunları şöyle birleştirecek olursam bakın arkadaşlar böyle ikili ikili tek tek birleştirecek olursak. Bakın düzgün sekiz yüzlünün nasıl ortaya çıktığını da görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, içeride bir düzgün sekiz yüzlü oluşturduk. Düzgün sekiz yüzlü dediğimiz cisim arkadaşlar bütün yüzeylerinde eşkenar üçgen bulunan sekiz tane yüzeyi bulunan bir cisimdir. İki tane düzgün dört yüzlünün birleşmesiyle oluşan bir cisim değildir. İki tane piramit var. Kare piramit var bakın burada arkadaşlar. Yani bu arada şöyle bir durum da var. Bakın mesela ben şu noktalara, bu ağırlık merkezi olan noktalara harflendirme yapacak olsam A, B, C, D diyecek olsam tabii diğer yüzeylerde ağırlık merkezleri var da onları değil arkadaşlar. Sadece şu ara ortada kalan, iç kısımda kalan şöyle taradığım bölgeye dair arkadaşlar. Orası bir kere ne olacaktır diye bir yorum yapmaya gidebiliriz. Biz bu arada bu küpün bir ayrıca bir iki A başlangıcı yapalım isterseniz. E, rasyonel sayı çıkmasın diye çift sayı başlangıcı yapalım. Buna e, yine kuş bakışı şöyle üstten baktığınız zaman arkadaşlar şöyle bir e, durum söz konusudur. Yani o ortadaki ara kesit bölgesinde bunların ben orta noktalarını aldığım için biraz dikdörtgeni kaçtı gibi görünebilir arkadaşlar. Gözünüz çok fazla kaymasın. Bu orta noktaları birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar karenin, herhangi bir karenin kenarlarının orta noktalarını birleştirdiğiniz zaman içeride de bir kare mevcuttur. Yani şuradaki A B C'de bir karedir arkadaşlar. Peki o karenin bir kenarı, şimdi ben büyük karenin bir kenarını şuraya iki A dediysem buralara A A, hepsine A A yazdıktan sonra buranın da kırk beş kırk beş doksan üçgeninden A kök iki olduğunu görüyorum. Yani şu A B uzunluğu, B C uzunluğu buralar A kök iki olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Burası A kök iki. Bu adam da A kök iki. Peki ben şu noktadan farklı bir renk alalım isterseniz. Bu noktadan şöyle şu taradığım yüzeye dik indirecek olsam piramitlerde bu arada arkadaşlar Bu düzgün sekiz yüzünün yarı parçasını aldım. Orayı piramit olarak değerlendiriyorum. Piramitlerde tepe noktasından e, indireceğiniz yükseklik tabanda bulunan şeklin ağırlık merkezine iner bu arada. Onu unutmayalım. Bu küpün tamamının ayrıtının iki A olduğunu biliyorsak arkadaşlar şu kırmızıyla gösterdiğim yüksekliğin A olması gerekecektir. Yani ben şuna gitmek istiyorum aslında. Yani düzgün sekiz yüzlünün düzgün bir hacim formülü var. Ama size soruda o bilgi verilmediği için bunu siz nasıl çıkartabilirsiniz, ortaya çıkartabilirsiniz? Ona dair işlem yaptırıyorum size arkadaşlar. Bir tane şu piramidin hacmini hesaplayacağım. Sonra iki ile çarpacağım. Düzgün sekiz yüzlünün hacmini o şekilde bulmuş olacağız yani. Şimdi e, piramidin hacim hesabı için bir bölü üç katsayısını unutmayalım arkadaşlar. bir bölü üç çarpı taban alanı. Tabanda bir kare var. O karenin bir kenarında A kök iki olduğuna göre alanından ne gelecektir? iki A kare gelecektir. Çarpı yüksekliği de A olduğu için arkadaşlar A diyerek buradan bir tane piramidin hacmini bulmuş olduk. Aşağıdaki piramidin hacmi de aynı şekilde olacağı için iki ile çarptığın zaman bu düzgün sekiz yüzlünün hacmi olmuş oluyor arkadaşlar. Burada birbirini sadeleştiren bir şey olmamış oluyor bakın. dört bölü üç A küpe çıkmış oluyoruz. Şimdi başka kaynaklarda düzgün sekiz yüzlünün hacminin formülü falan görüyorsanız böyle bir şey göremezsiniz. Çünkü ben harflendirmeyi buradan başladım arkadaşlar. Ona da dikkat etmenizi istiyorum yani. Çünkü onun bir ayrıtına şu deme şartıyla diye düzgün bir hacim formülü var. Ona da dikkat edin. E, küpün hacminin de arkadaşlar iki A'nın küpü olarak sekiz A küp olduğunu biliyoruz. Ve küpün hacminin düzgün sekiz yüzlünün hacmine oranı deniliyordu arkadaşlar. sekiz A küpü dört bölü üç A küp oranı. otuz yedinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Dikdörtgen karşılıklı kenarları birbirine eşit dik ve paralel olan dörtgene denir diye bir tanım kullanılmış. A B C D ile K L M N dörtgenleri aynı dört eş dikdörtgenin birleştirilmesiyle elde edilir diye bir şekli betimlemiş galiba. Çevre A B C D yirmi sekiz. Yukarıdaki verilere göre K L M N dörtgenin çevresi kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi e, bu şeklimizin çevresi yirmi sekiz verilmiş. Burada dört tane eş dikdörtgenin olduğu söyleniyor. E, aynı dört eş dikdörtgenin birleştirilmesiyle elde edilir demiş. Evet, ha, yani buradaki dikdörtgenler birinci şekildeki ve ikinci, ikinci şekildeki dikdörtgenler eş. Burada arkadaşlar baktığımız zaman mesela bu dikdörtgenin kısa kenarlarına K diye bir harflendirme yapalım. Bunu trigonometri sorusuna falan da dönüştürebiliyorlar. Uzun kenarların bakın üç K olduğunu artık görebildiğiniz için arkadaşlar burası üç K. Bu kısa kenar K. Burası üç K olacaktır. Ve dikdörtgen çevresinin iki parantezinde kısa kenar artı uzun kenar olduğunu biliyoruz deyip dört K deyip buradan arkadaşlar on dört K'nın yirmi sekize eşit olduğu zaten verilmişti.
Buradan K değerini iki olarak yakalamış oluyoruz. K'yı iki bulduktan sonra kısa kenarı iki, uzun kenarı da altı olarak değerlendireceğimiz dikdörtgenler artık deyip burası iki, burası altı, burası iki bakın. Şurası altı olup burada bir kare elde ediliyor sanırım arkadaşlar. Evet, bu K L M N dörtgenin çevresi istenildiği için buradan dört çarpı sekizden de otuz iki cevabına ulaşmış oluyorsunuz. Bu sorumuzun cevabını da otuz iki olarak bulmuş olduk. Bir kenar uzunluğu dört santim olan kare şeklindeki ahşap plakanın kenarları orta noktalarından işaretlenerek, yani şuradaki noktaların orta nokta olduğu söyleniyor. Bir kenar dört ise o zaman şuraların hemen iki, iki, iki olduğu söylenebilir. Kare şeklinde demişti çünkü. <clears throat> Ortaya çıkan şekilde bu işlem tekrar ediliyor. Yanda görüldüğü şekilde bu işlem üç kez yapıldığında. Yani şu gösterilen noktaları bulundukları kenarların orta noktaları arkadaşlar. En içteki kısım kesilerek çakırtılıyor. Ha, çıkartılıyor. Peki. Buna göre çıkarılan kısmın alanı kaç santimetre karedir? Yani adam bizden şu karenin alanını istiyor. Bu da bir kare. Bunların hepsi kare arkadaşlar. Kenarlarının orta noktalarını aldığınız zaman yine aynı şekilde karenin kenarlarının orta noktalarını alarak başladığımız için onlar da birer kare olacaktır. Bakın buradaki başlangıçta hemen şuranın iki kök iki olduğu görülebiliyor. kırk beş kırk beş doksan üçgen hemen arkadaşlar. E burası iki kök iki. Bu nokta tam buranın orta noktasıysa arkadaşlar buralar kök iki kök iki diye ayrılacaktır. Aynı mantıkla burası da kök ikidir. Yine burada da kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Buralar kök iki ise buranın iki olması lazım. Buralarda bir bir diye ayrılacaktır. Aynı şekilde burası da buralarda bir bir. Yine kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. bir bir, o zaman buranın da kök iki olması gerekecektir. En içteki karenin bir kenarına kök iki olarak bulduğumuza göre onun alanı da arkadaşlar karesinden iki olduğunu söylemek zorunda kalacağız. otuz dokuzuncu soruda bir Rubik küp olayı var galiba. Üç boyutlu alanları birbirine eşit altı karenin dik açılarla birleştirilmesi oluşan altı yüzlü bir geometrik şekildir. Yukarıdaki cisim eş küplerin birleşmesiyle elde edilmiştir. Numaralandırılmış küplerden hangisi çıkartılırsa geriye kalan cismin yüzey alanı en büyük olur. Şimdi bu katı cisimlerde parça sökme sorusuna dair bir soru olmuş olacaktır arkadaşlar. Hani bu cisimlerin taraflarından bir parça söktüğümüz zaman kalan cismin yüzey alanında nasıl bir değişiklik olur falan tarzına giden sorular vardır. Onunla ilgileniyor. Hacimde zaten kesinlikle azalma olur arkadaşlar ama alana dair bir şeyler soruyorsa artış dahi olabiliyor. Cismin kritik noktaları olan köşelerden, kornerlerden parçalar söküldüğü zaman genellikle orada bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Yani şimdi mesela ben bu üç numaralı küpü buradan çıkarsam bu geriye kalan cismin yüzey alanında herhangi bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Kaybolan yüzeylerle cismin üzerinde yeni açığa çıkacak olan yüzeyler birbirlerine dengelemiş oluyor.
Şimdi dört de aynı şekilde bakın kornerde köşede bulunmuş oluyor arkadaşlar. üç ve dört numaralı şekillerin herhangi bir etkisi olmayacaktır. beş numaralı şekilde ve bir numaralı şekilde yani buradaki cismi, buradaki küpü çıkardığınız zaman bir şu kırmızı yüzeyle şu mavi yüzeyin kaybolduğunu ama burada bir küp olduğunu düşündüğümüz zaman arkadaşlar altı tane yüzey vardı. İçeride ne olacaktır? dört tane yüzey açığa çıkacaktır. Bakın iki tane yüzeyi e, kayboluyorsa geriye dört tane yüzey açığa çıkacaktır arkadaşlar. Öyle düşünün yani. Ama iki numaralı küpü çektiğiniz zaman şöyle yukarı doğru çıkardığınız zaman bunun sadece şu sarı olan yüzeyi çıkmış olacak. altı tane yüzeyden bir tane yüzey çıkıyorsa geriye içerideki oyuk kısmında beş tane yüzey oluşacaktır. Yani bunun etkisi daha fazla olmuş olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla kalan cismin yüzey alanı en büyük olur derken cevabımızın buradan iki numaralı e, küp olduğunu söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, son sorumuzda da aşağıdaki kare dik piramidin sadece görünen yüzeyleri şekildeki gibi boyalıdır demiş arkadaşlar. Sadece bu yüzeyleri bir piramit görülüyor bakın arkadaşlar. Buna göre piramidin üstten görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben piramide üstten baktığım zaman bir kere şurada biraz şey durumu da vardı bu. Yani çok bariz belli. Şu dairesel bölgeler buralar eleniyor zaten. Bunlar yok arkadaşlar yani. Ee, görüldüğü üzere A ve C seçenekleri arasında kalıyoruz. Edirne'nin olma sebebi, olmama sebebi de şu. Köşegenvari şekilde gitmesi lazım yani. Şimdi bunun tabanını da şöyle gösterelim size. Tabanda bir kare var. Onu şöyle bu yukarı doğru gidiyor da tabandan gidecek şekilde gösterebilir. Köşeden köşeye gitmesi lazım. Bu kenarın ortasına ortasına gitmiş. Bu da gidiyor yani. Peki Adana ile Ceyhan arasındaki fark nedir dersek renk farklılığı var bak. Yani şimdi cisme üst taraftan baktığınız zaman ilk başta ilk sırada neyi görmeniz lazım? Yeşil olan bölgeyi görmeniz lazım. Ondan sonra pembe, ondan sonra kat kat eğimli gittiği için o şekilde görünüyor bakın arkadaşlar. Burada pembeyle baş, başlamış en üst katman. Evet. Burada da yeşille başladığı için dedim işte ilk başta yeşili görmemiz lazım diye arkadaşlar. Buradan sorumuzun cevabında Ceyhan olduğunu söylemiş oluyoruz. Bu denememizdeki geometri sorularını da bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.